Ya.
Evet de baba.
Niye korkuyor ya?
Bu benim 15 Pro Max.
Ne kadar korkuyor şey. Muhammed annesini çok sevecek, benden çok sevecek.
Sus video çekiyorum.
Hı?
Tekerlekleri böyle. Şu arka tekerlek içe çökmeli. Yani özel. Ondan sonra bu motor çalışıyor. Ve şuradaki şeyler hareket ediyor.
Kıskançmış adam ya. Adamın yerini öğrendim böyle.
Ondan sonra sağ sol dönmeli. Dur anne, video çekiyorum. Sağ sol yukarı aşağı da var. Sağ sol dönmeli. Sonra da lan şöyle drift atabiliyor. Özel araba. Çık dit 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 konfor. Böyle basıklaşabiliyor. Peki bunu nasıl mı yapıyor? Şurada şey var. Onu özel tasarladım. Dönmesi için de oraya özel mekanizmalar yaptım. Ve kapıları da tahmin ettiğin gibi açıp kapanabiliyor. Özel model baba. <clears throat> Ve bu arabanın, bu güzel arabanın tanıtımı bitmiştir. Dur, oynayayım biraz, kıskanır. Kıskan kıskan. Oo, oo. Yup, yup diye. Ha, ezgozu da var. Ondan sonra böyle kıskandığım bir yer olursa söyle, onun da videosunu atayım.